Bu dersimizde elektromanyetik dalga dersinin ilk soru çözümünü yapacağız. Sorumuzda ne diyor? Kaynaksız boş uzay ortamından bahsediyor ve bize bir elektrik alan vektörü vermiş. Ve bu elektrik alan ifadesinin dalga denklemini sağladığını göstermemizi istiyor. Aynı zamanda Maxwell denklemleri yardımıyla bu elektrik alana karşılık gelen manyetik alanı vektörünü belirleyip bu manyetik alan vektörünün de dalga denklemini sağladığını göstermemizi istiyor. Hemen çözmeye başlayalım arkadaşlar. Şimdi ilk başta şunu bir kavrayalım. Bize vermiş olduğu elektrik alan vektörü ne? EX çarpı kosinüs omega t eksi kz. Elektrik alan yönü. Elektrik alan yönü nedir arkadaşlar? Elektrik alan hangi yönde hareket ediyor? Önündeki bakın EX yönünde hareket ediyor. Artı EX. Peki dalganın yayılma yönü ne? Dalganın yayılma yönü. Dalganın arkadaşlar yayılma yönü bulamak için kosinüsün içine bakacağız. Kosinüsün içinde bize ne diyor? Omega t eksi kz yönünde ilerliyor dalga. Unutmayın arkadaşlar, biz eksi j omega t time dependence ile zamana bağlı ile hareket ediyoruz. Ve buradan arkadaşlar artı EZ yönünde ilerlediğini söyleyebilirim dalga yayılma yönü. Bu temel kavramları ilk önce kafamıza tutmamız gerekiyor. Şimdi en genelde dalga denklemini yazmak istediğimde biz bu dalga denklemini derslerimizde yazmıştık. Neydi? Gradyan kare elektrik alan vektörü ya da bunu biz neyle de ifade etmiştik aynı zamanda arkadaşlar? Laplacian E ile de göstermiştik. Gradyan kare elektrik alan eksi epsilon mü del kare elektrik alan bölü del t kare eksi sigma mü'yü unuttuk. Sigma mü del E bölü del t eşittir gradyan rho bölü epsilon artı mü del JS bölü del t. Bu denklemin çıkarımını dersimizde göstermiştik. O yüzden çok üzerinde durmuyorum. Şimdi bize soruda ne diyor aynı zamanda? Kaynaksız boş uzay ortamından bahsediyor. Yani source free arkadaşlar İngilizce'deki karşılığı. Yani o da ne anlama geliyor? Denklemin arkadaşlar sağ tarafı eşittir 0. Kaynak yok. Kaynak yok. Aynı zamanda arkadaşlar ne diyor? Boş uzay ortamındaymışız. Yani epsilonlar epsilon 0, mü'ler mü 0'a dönüşecek arkadaşlar. O zaman denklemimi tekrar bir yazayım. Dalga denklemimi. Radyan kare elektrik alan vektörü eksi epsilon 0 mü 0 del kare E bölü del t kare eşittir 0 olacak. Aynı zamanda arkadaşlar ne oldu? Boş uzayda olduğumuz için mü 0 epsilon 0 bu da benim ışık hızıma eşit olacak. Şimdi şu hatırlatmayı tekrar yapalım. Laplacian operatörü ne işe yarıyordu arkadaşlar? Bütün koordinatlardaki ikinci dereceden kısmi türevleriydi değil mi? Mesela elektrik alanın Laplacian'i ne ifade ediyor bize? Del kare del x kare x yönündeki bileşimi x yön vektörümüz del bölü del kare bölü del y kare y yönündeki bileşeni y yön vektörümüz artı del kare del z kare z yönündeki bileşeni ve ez. Şimdi elektrik alan vektörümüzü bize şu şekilde verdi. Şimdi şurada dalga denklemini yerine koyalım. Evet. Ne yapacağız arkadaşlar? Biz de ilk başta şunu görmemiz gerekiyor. Elektrik dalgamız Z yönünde ilerliyordu. Bunu biliyoruz. Elektrik alanımızın yönü ise EX'ti. Şimdi şurada ki denklemde ben bu elektrik alan vektörümü yerine koyacağım. Ama şu denklemde ufak bir düzenleme yapmak istiyorum. Şimdi şurada ben 1 bölü karekök mu 0 epsilon 0'a ışık hızı olarak belirlemiştim. O zaman mu 0 çarpı epsilon 0'da arkadaşlar 1 bölü c kare olacak. Yani şunu şuradan silip 1 bölü C kare yazabilirim. Şimdi elektrik alan vektörünü yerine koyduğumda arkadaşlar del kare kosinüs omega t eksi kz bölü del z kare, dalgamın z yönünde bileşeni var. Bu yüzden z'e göre türev aldım arkadaşlar. Eksi 1 bölü c kare. Şimdi zamana göre türev alacağım. Del kare kosinüs omega t eksi kz bölü del t kare eşittir 0 arkadaşlar. Şimdi ikinci dereceden kısmi türevleri aldığımızda arkadaşlar yazalım. Direkt türevini alınmış haline yazıyorum. Eksi k kare, kalkülüsten hatırladığımız gibi kosinüsün türevi, iki kez türevini aldığımda eksi k kare gelecek başa ve kosinüsün kendisini tekrar yazacağım. Omega t eksi kz artı artıya dönecek burada eksi k kare geldiği için pardon, t'ye göre türev alıyoruz. Omega eksi omega kare geldiği için 1 bölü c kare omega kare kosinüs omega t eksi k z eşittir 0. Ve ben şunu da biliyorum. K'yı omega bölü c olarak, yani 2pi bölü lambda dalga sayısına eşit olduğunu biliyorum. Yani şurası da aslında bana neyi verecek? K'yı verecek arkadaşlar. Daha doğrusu K kareyi verecek. Şimdi arkadaşlar ne yaptık? Dalga denkleminde yerine koyduk ve sonuç olarak eksi k kare kosinüs omega t eksi kz artı k kare kosinüs omega t eksi kz. Gördüğümüz üzere bir tarafta pozitiflisi bir tarafta negatiflisi eşittir 0. Yani bize vermiş olduğu elektrik alan dalga denkleminde yerine koyduğumuzda dalga denklemi sağladığını gördük. Şimdi bizden ne istiyor arkadaşlar? Bu elektrik alanın Maxwell denklemleri yardımıyla karşılık geldiği manyetik alan vektörünü belirlememizi istiyor. Şimdi biz Maxwell denklemlerinden ne biliyoruz arkadaşlar? Rotasyonel elektrik alan eşittir eksi del B bölü del T eşittir eksi B'yi mu h olarak açıyorum ve boş uzaydayız. Mu 0 Del H bölü del T. Ve şimdi rotasyonel alma işlemi yapacağız. Bunu dersimizde de yapmıştık hatırlarsanız. Rotasyonel E, ilk önce yönlerimizi yazalım. EY, EZ. Şimdi türevlerimizi kısmi X, kısmi Y ve kısmi Z ve elektrik alanımın bileşenlerini yazacağım şimdi. Şimdi rotasyonel alma işlemini yapalım arkadaşlar birlikte. Rot E diyeceğim. Şimdi ilk başta EX'e göre bakacağız. Burada arkadaşlar yapacağımız şey şu. EX'li olan tarafı kapatınca geriye kalan matrisimde bir delta alıyormuş gibi bir çaprazlama işlemi yapacağım. O da şuna karşılık geliyor. Del bölü del y E z eksi del bölü del z E y. Ve şimdi araya eksi işareti koyacağım ki delta işlemini hep bildiğimiz gibi yapabilelim. Bu arada şurada EX yön vektörümüzü yazmadık. Eksi. Şimdi Y'yi kapatıyorum arkadaşlar. Y'yi kapattığımda yine del bölü del x EZ eksi del bölü del z EX. Şimdi EY yön vektörümüzü yazalım. Artı. Şimdi EZ tarafını kapatınca şurası kalıyor. Burada bir delta işlemi yapacağım. Del bölü del x EY eksi del bölü del y EX. Bu da Z yönünde. Şimdi arkadaşlar tek tek hangileri bize neler verecek buna bakalım. Şimdi benim zaten elektrik alanının bir Z bileşeni var arkadaşlar. Yani elektrik alanının bir Y bileşeni yok. Bu sıfıra gidecek başta. X bileşeni yok. Sıfıra gidecek. X bileşeni yok. Sıfıra gidecek. Y bileşeni yok. Sıfıra gidecek. Şimdi del bölü del Y EZ.
Benim EZ'imin arkadaşlar, yani kosinüs omega t eksi kz'in y'ye göre kısmi türevi bana 0 verecek. Ve buradan bize gelebilecek tek şey arkadaşlar, pardon, şurada bir yanlışlık yaptık. Şurada oklarımızı yanlış çizdik. Elektrik alanımız EX yönünde değil mi? Yani benim elektrik alanımın Y ve Z bileşeni yok aslında. Şunu silelim. Şunu da silelim. Ne yapacağım? EY ve EZ bileşenli olanları sıfıra götüreceğim. 0. EY'yi sıfıra götürdüm. Tamam. Peki elektrik alanımın şuradaki son terim del bölü del y EX. Buradan bir terim gelir mi? Yani Y'ye göre türevini alsam 0 gelecek. Yani ancak şu ifademde benim elektrik alanımda Z'li bir şeye göre türev alayım ki bana bir şey gelsin arkadaşlar. O da işte şu bileşenden gelecek. Ne olacak? Bunun Z'ye göre türevini aldığımda hemen alalım. Rotasyonel E del bölü del Z EX EY bana K sinüs omega t eksi KZ EY olarak verecek arkadaşlar. Buradan bu çıkarımı yapabilirim ve bu da neye eşit olacak arkadaşlar? Eksi mü 0 del H bölü del T'ye eşit olacak. Benim H'a geçebilmem için de ne yapacağım arkadaşlar? İntegral alacağım basitçe. H manyetik alanım. Şuradaki mü sıfırı paydaya attım. Eksi K bölü mü sıfır integral sinüs omega t eksi kz EY bileşeni var. Dt zamana göre integral alacağım. Ne olacak? Eksi K bölü mü 0 sabit. Sinüs omega t eksi kz'in t'ye göre türevinden arkadaşlar ne gelir?
Pardon, integralinden eksi kosinüs kosinüse dönecek. Omega t eksi kz, bir de t'ye göre türev aldığımız için t'nin katsayısı omega'da integralden dolayı paydaya gelecek arkadaşlar. Ve burada K bölü omega var görüyorsunuz. K bölü omega'da bu da yine şimdi mu 0 ile epsilon 0 ile bunu hani bağdaştırabiliriz arkadaşlar. Ve sonuç olarak en sonunda benim manyetik alan vektörüm şöyle epsilon 0 mu 0 kosinüs omega t eksi kz, şuradaki eksi ile buradaki eksi birbirini götürdü. Ve E, Y yönünde olacak arkadaşlar. Şuradaki şey nasıl geldi ben anlamadım diyorsanız eğer, hani şunu yaptım aslında. Ben 1 bölü C'nin arkadaşlar mu 0 ve epsilon 0 ile çarpımı olduğunu biliyorum. Ve hani şuradaki şeyi kullandım. Hani 1 bölü karekök mu 0 epsilon 0 C'ye eşit arkadaşlar. Aynı zamanda omega bölü C'de K'ya eşit. Buradan bağlantı kurarak en sonki manyetik alan vektörümü elde ettim arkadaşlar. Şimdi bize ne diyordu? Manyetik alan vektörünü belirleyin diyordu. Ve manyetik alan vektörünün de dalga denklemini sağladığını gösteriniz diyordu. Dalga denklemi neydi? Tekrardan şu vektörü şu denklemi, yani dalga denklemini sağladığını gösterin diyor. Ve yani şuradaki E'ler yerine aslında H vektörlerini ben yerine koyacağım. O da şöyle, hemen devam edelim. Şuna bir tikimizi attık. Gradyan kare yani Laplacian H vektör eksi epsilon 0 mu 0 del kare H bölü del t kare. Şimdi ben H vektörümü zaten biliyorum arkadaşlar. Değil mi? Şimdi bunun Laplacian'ını alalım. Ne olacak arkadaşlar?
Epsilon 0 mu 0 del kare kosinüs omega t eksi kz del z kare eksi 1 bölü c kare epsilon 0 bölü mü 0 del kare kosinüs omega t eksi kz bölü del t kare. Ve arkadaşlar şimdi şöyle denklemimizi bir toparlayalım. Bir arada yazalım. Bunu kopyaladık. Ve eksi dedik. Şu. İntegral yanlış oldu. Türevlerini aldığımız arkadaşlar ikinci dereceden ilk ifadede z'ye göre, ikincisinde t'ye göre türevlerini aldığımızda arkadaşlar şunlar gelecek. Eksi k kare kosinüs omega t eksi kz. Tabi bunun başında bir de epsilon 0 mu 0 katsayısı da var. Artı epsilon 0 mu 0 katsayısı burada da var. Artı şurası gitmiş. Omega kare bölü c kare kosinüs omega t eksi kz olacak. Ve ben omega kare bölü c karenin de k kareye eşit olduğunu biliyorum. Ve burada denklemin bir tarafı artı bir tarafı şuradan dolayı eksi. Sonuç olarak bu da 0 çıkacak. Yani bize kaynaksız bir ortam dediği için denklemin sağ tarafının 0 olması gerekiyordu. Manyetik alan vektörünün de dalga denkleminin sağladığını bu şekilde göstermiş olduk arkadaşlar.